Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Kamerada Furkan var. Bugün neredeyiz? Bugün Bartın'dayız arkadaşlar. Bartın Amasra'dayız daha doğrusu. Çok güzel bir pansiyonda konaklıyoruz ve bugün içerisinde Bartın'ı gezeceğiz. Bu videoda hem kaldığımız pansiyonu hem de Bartın'da neler yapacağız bir günde bunları göstermeye çalışacağız size. Şimdi öncelikle ben kaldığımız yeri göstereyim istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Böyle bir yere geleceğimi tahmin etmiyordum açıkçası. Çünkü fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla evet güzeldi ama canlı canlı görünce daha da güzel olduğunu anladık biz. Daire şeklinde arkadaşlar, 2+1 daire. Ama farklı seçenekleri de var. Siz kalabalık veya daha az kişi geldiğinizde de ona göre seçenek sunuyorlar size. Şimdi bu bulunduğumuz oda bir salon arkadaşlar. Bu odanın içerisinde iki tane koltuk, bir tane sehpa ve bir televizyon var ve bir balkonu var.
Yalnız manzara muhteşem arkadan.
Bu balkonuna bayıldım. Bu kadar söylüyorum size. Şöyle bir bakalım.
Evet, Amasra manzaralı muhteşem bir yer arkadaşlar.
Yani bu kadar güzel olabilir. Sabah burada bir kahve içmeliyiz bence yarın sabah. <laughs> Çok güzel gözüküyor şu sahil, şu manzara. Balkonuna da şöyle bir masa atmışlar. Gayet güzel ve temiz gözüküyor şu an için. Zaten burası yeni bir oluşum da olduğu için mobilyalarını daha özenli seçmişler ve tertemiz, yepyeni. Bir de zaten sürekli temizlik de yapılıyor. O anlamda güzel geldi benim ilk bakışta gözüme. Şimdi şöyle ilerleyelim. İçeri odalara da bir bakalım hemen. Bu şekilde arkadaşlar burada bir hol karşılıyor bizi. Işığı var mı acaba?
Kapı şurada.
Çok mu karanlık kalıyor.
Biz de arkadaşlar çok dağılmadan direkt sizin için açtık.
<laughs> Biz evet ilk girdiğimiz gibi çekmeye çalışalım size de. Kapı şu tarafta kalıyor. Ben şuradan bir bakayım, ışık şuradadır.
Evet. Ha, evet.
Evet, kapımız burada bu arada.
Dışarıyı da gösterebilir misin?
Şöyle açalım.
Şöyle farklı daireler var arkadaşlar. Üste doğru. Biz çok erken saatte geldiğimiz için temizlikte devam ediyor başka dairelerde tabii.
Normalde 1.30-2 arasında giriş yapılıyor ama sağ olsunlar temizlik biter bitmez bizi aldılar. Hemen kapıdan girdiğinizde bir portmanto sizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Gayet büyükçe. Bir adet de terlik. Aa, bir sürü terlik koymuşlar.
Biz zaten yani çorapla direkt geldik.
Güzel. Evet, ayakkabıları dışarıda çıkartıyorsunuz.
Ayakkabıları dışarıda bırakıyoruz.
Gayet hijyenik ve temiz bir şey. Bence güzel bir şey. Çünkü biz namaz kılan insanlar olarak aslında ayakkabıyla içeriye girmek hoş olmuyor. Biz her zaman yanımızda bir terlik veya işte oteldeyse bile otel terliği vesaire kullanıyorduk namaz kılınan bölgelerde. Neyse, şöyle geldiğimizde bir yemek masası var arkadaşlar. Böyle hole bir yemek masası kurmuşlar 6 kişilik. Hemen şu tarafta bir yatak odası var. Yatak odasının manzarası da çok güzel gerçekten.
Evet, yine
Yine deniz manzaralı, çok harika.
Gözüküyor buradan da, evet.
Evet, buradan da gözüküyor. Çok güzel gerçekten. Gayet yeterli. İki kişilik bir çift kişilik bir yatak koymuşlar. Temiz havluları falan da koymuşlar böyle. Burada ne var?
O şey normal çekme dolap.
Bu normal kapı. Evet.
Evet.
Acaba dolap mı dedik mi?
Yok ama şu perde bunu belki böyle projeksiyon gibi yapabilirsin ya da işte güneş ışığını mı kapatıyor veya mahremiyet için mi kondu onu sorabiliriz belki.
Bu perde niye? Belki daha öncesinde koyulmuş.
Şurası şey ya, buzlu cam ya, belki 2-3 farklı aile gelirsin. Onu engellemek amacıyla yapılmış olabilir.
Ha, ona engelleme amaçlı belki de olabilir.
Evet, biz şimdi 2 kişi geldik ama böyle de bir şey düşünülmüş olabilir.
Veya daha önceden başka bir şey miydi de bilemiyorum. Çok net bilmiyorum. Hemen şöyle bakalım. Şu tarafta bir mutfağı var arkadaşlar. Eğer buraya gelirseniz yani yanınıza yiyecek bir şeyler de getirebilirsiniz. Burada da pişirebilirsiniz. Çünkü pansiyonun malum herhangi bir yemek hizmeti olmuyor. Siz pişiriyorsunuz. Ama biz bunu tercih etmedik çünkü zaten bir gün kalacağız ve dışarıda keşfetmek istediğimiz bazı noktalar var. Oralara gideceğiz ama sizin de aklınızda bulunsun. Burada bütün her şey var. Çaydanlığına varasıya kadar bulunuyor. Şurada herhangi bir şey yok. Şuraya bakalım.
Kaşık, çatallar, tencereler var.
Ufak tencereler falan var. Ondan sonra bir tane
Mesela denize gittin, geri geldin. Kıyafetlerim ne olacak derdi de yok. Çünkü çamaşır makinesi de var.
çamaşır makinesi var. Aynen, buzdolabı var.
Buzdolabı da var arkadaşlar.
Yani her şey var aslında. O yüzden aklınızda bulunsun. Eğer siz de gelirseniz böyle burada kendin pişir kendin ye yapabilirsiniz. Çocuklu geldiyseniz burada böyle bir çocuk odası gibi.
Evet, burada da birer kişilik şöyle yine dolapları var arkadaşlar.
Evet evet. Burada yine dolapları var. Böyle.
Gayet geniş. Şurası lavabo sanırım.
Onun dışında burada ne varmış? Burası lavabo, tuvalet.
Burada bir alaturka tuvalet var arkadaşlar.
Evet.
Şurada da bir alafranga tuvalet var.
Burada da bir, evet, şurayı açarsak hemen bakalım. Lavabosu, işte sabunlu koymuşlar, peçete koymuşlar, ekstra <laughs> burada biz.
Burada ben varım. <laughs>
Lavabosu var, yine duşu vesaire bulunuyor.
Biz şimdi otelden çıktık. Zaten söylemiştik size. Boztepe Ada Pansiyon'da kalıyoruz.
Evet.
Amasra'ya il merkezine doğru iniyoruz. Zaten Amasra şehri küçük bir şehir.
Hı hı.
Böyle antik bir şehir. Biz de o kent merkezinde pek çok şey gördük. Onları size de göstereceğiz.
Gelirken gördük bile yani bazı şeyleri.
Evet. <laughs>
Şimdi böyle daha detaylı gezmeye çalışacağız.
Evet, biz toplamda burada 2 gün kalacağız. Yani yarın çıkış yapıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Bir gece 2 gün şeklinde bir seyahat planladık. Sizler isterseniz 2-3 gün daha fazla rahat rahat denize de girecekseniz bunları değerlendirebilirsiniz.
Veya çevre şehirleri değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Safranbolu'ya falan geçebilirsiniz, yakın.
Biz de gidebiliriz belki. Çok yakın ya.
Belki biz de gideriz yani, bilmiyorum.
Evet, onu belki bizim işimiz belli olmaz.
<laughs>
Evet, şimdi ilk durağımız bakalım neresi olacak.
Şu anda Boztepe'deyiz. Amasra'yı aslında küçültülmüş bir İstanbul gibi düşünürsek burada da tıpkı Anadolu Hisarı ve Rumeli Hisarı olduğu gibi Boztepe ve Amasra Kalesi olmak üzere iki bölüm var. Amasra Kalesi hemen şu arkamda gördüğünüz taraf, zaten şehir merkezi o tarafta kalıyor. Tarihi evlerde, camilerde o tarafta oluyor. Biz Boztepe'deki bu manzaraya niye geldik? Çünkü arkamda yaşam olmayan adayı görüyorsunuz. Bu adanın ismi Tavşan Adası. Buraya genellikle kayalık olduğu için yüzmeye geliyorlar ve ana karadan yüzmeye eğer kendinize güveniyorsanız gidebilirsiniz. Arkadaşlar şu anda Fatih Camii'ndeyiz. Fatih Camii adı üzerine Fatih Sultan Mehmet'ten geliyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Bizans'ta Trabzon Rum İmparatorluğu'na giderken yol üstüne biliyorsunuz Amasra'ya geliyor. 1460 senesinde geldiğinde burayı Cenevizliler kaleyi zapt ediyorlar tabii ki. Ve Fatih Sultan Mehmet burayı görünce çok mutlu oluyor. Çünkü gerçekten muhteşem sular olan bir yer. Ve Lalas'ına, yani o zamanki vezirine diyor ki Lala Lala Çeşmi Cihan burası mı ola? Yani dünyanın göz bebeği burası mı acaba diye soruyor. O kadar bir beğenmiş ve Cenevizlilerden rica etmiş burayı. Demiş ki ben burayı zarar vermek istemiyorum. Siz burayı bana usulünce teslim edin. Onlar da cizye vermeyi ve burayı teslim etmeyi kabul etmişler. Karşılığında da fetih hakkı olarak arkadaki katedral, kilise camiye çevrilmiş. Bugün hala burada cuma günleri ibadet kılıçla hutbeye çıkılıyor. Caminin hemen ön kısmındayız arkadaşlar. Çok komik bir ağaç var. Terlik veren ağaç. <laughs> Buranın hikayesi ne diye soracak olursanız burada yaşayan eskiden yaşlı bir amcanın bir köpeği varmış ve köpek sürekli denizde yüzenlerin terliklerini alıp alıp getiriyormuş. En son adam da şöyle bir karar vermiş. Getirdiği terlikleri millet aramasın. Ben buraya ağaca çakıyorum. Gelen arasın bulsun buradan demiş. Böyle de komik bir ağaç size göstermek istedik. Fark ettiyseniz ahşap arkadaşlar. Çünkü burada zaten insanlar denizcilikle, odunculukla çok meşhurlar. Ve birazdan bağlantılı bir yere de gideceğiz. Yani erkeklerin odunculukta bu kadar ilerlemesi kadınların iş hayatına girmesini bile etkilemiş. Birazdan oraya gidelim, orada da konuşalım.
Evet.
Arkadaşlar Amasra'daki kale içi mahallesinde bakın size Cenovalıların bir izini bulduk. Böyle ne kadar günümüze kadar kalmış aynı şekilde o armayı görüyorsunuz. Biz şimdi kent merkezine doğru ineceğiz. Burası kale içi olarak geçiyor değil mi?
Kale içi mahallesi, evet.
Aslında bulunduğumuz yer eskiden bir kaleydi.
Evet, eskiden bir kaleymiş. Mesela bu bir kapısı, o aşağıda geçtiğimiz yerde yine aynı bunun gibi bir sütun vardı. Burası kale içi olarak geçiyor.
Hemen çarşı merkezinin içerisinde meşhur kadın pazarı bulunuyor arkadaşlar. Burada da kadınlar el emeğiyle yaptıkları ürünleri satışa sunuyorlar. Buranın meşhur bir simgesi. O yüzden biz de gelip bir görelim dedik.
Peki neden sadece kadınlar çalışıyorlar
Çünkü erkekler burada genellikle ormancılıkla, ağaçla, ahşapla uğraşıyorlar. O sebeple de kadınlar daha çok ticaret hayatında.
ticaret hayatında?
Simit çiçeği reçeliymiş. 150 liradan.
Öksürüğe karşı gelen bir şey herhalde.
Evet, normalde hani biz kışın çayını falan içiyoruz ya. Reçelini görünce böyle pembe değişik geldi bana da.
Reçeli de ilk defa geldi.
Diyorlar öyle gelen misafirler. Sakarya'dan geldi. Yarım kilo.
Evet, bir kiloluğu var.
Bir kilosu ne kadar?
Bir kilosu işte iki.
Şimdi müzeye doğru giriyoruz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet heykeli burada. Yanında Vezir-i Azam Mahmut Paşa da var. Müze ücretli mi ücretsiz mi bilmiyorum. Muhtemelen ücretlidir ama müze kartı geçiyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım bugün açık mı müze kart? Evet, müze kart varmış. Müze kart da 100 liraymış arkadaşlar. Böyle yazmışlar. Dış kısmı muhtemelen ücretsizdir. Biz de şu en azından Roma kalıntılarını görelim istiyorum. Bu arada burada şöyle bir şey de var. Amastris miydi? Amastris.
Ha, evet, Amastris.
Ondan da bahsedelim.
Amastris isimli bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın buraya ismini veren, Amasra ismini veren de bir kadın aynı zamanda. Bir de bir diğer özelliği de aslında bu kadının ilk kez bir paraya basılmış bu kişi. Yani ilk kez paraya basılan bir kadın ünvanını almış.
Evet. Kadın karakter. Evet. Şimdi bile sadece Elizabeth'te var. Mesela İngiliz Pound'unda varken o çok yıllar yıllar önce Pers İmparatoriçesi'nin kızıyken gelip buraya bir küçük devletini kuruyor ve parayı da kendi adına bastırıyor. Bu yıllar önce çıktığında hatta haber de olmuş arkadaşlar. İngilizler demiş ki bizde olduğu gibi daha önceden de yine bir kadın paranın üzerinde yerini bulmuş. Müze bu şekilde arkadaşlar. Hemen size gösterelim. Bakın bunlar hep şeyden, kaleden ya da işte alt kısımdan, denizden falan çıkan parçalar. Tamamen Bizans döneminden, Roma döneminden, Helenistik döneminden kalma şeyler. Zaten siz arattığınızda da 3000 yıllık tarihi olduğu söyleniyor. Yani Amasra çok eski antik bir kent. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Ve bunların tamamının orijinal olduğunu bilmek gerçekten çok bambaşka bir duygu. Görüyorsunuz.
Yıllar yıllar önceden kalma anaforlar var. Şöyle şunlar sütunlar. Böyle farklı bir yer. Arkadaşlar tarih molasına <laughs> kısa bir atıştırmalık arası verdik. Şu an neredeyiz?
Evet, şimdi şoka girdik <laughs> arkadaşlar.
Şunları tutar mısın 2 saniye?
Böyle atıştırmalık bir şeyler alalım dedik. Hem akşam böyle evde falan da yeriz diye bakıyoruz o yüzden.
Evet, bizim pansiyonda tabii yeme içme yok arkadaşlar. Size de burayı çektik çünkü var. Hem Şok var, hem A101, hem BİM. Hepsi de kent merkezinde yani rahatlıkla bulabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi alıp tutup pansiyonlarınızda pişirebiliyorsunuz. Ayrıca zaten restoranlar, lokantalar da var. Biz akşam bir yemek yeriz ama şimdi en azından atıştırmalık bir şeyler alalım istedik.
Şimdi Amastris Sanat Sokağı'na geldik arkadaşlar. Hemen merkezde zaten, böyle yürürken buraya da denk gelebilirsiniz. Mutlaka uğrayın. Hemen bir bakalım neler varmış içinde.
Takılar var.
Magnetler, klasik böyle sahil kentinde satılacak ürünler bolca bulunuyor.
Evet. <laughs> Evet. Şu an Direkli Kaya'da bulunuyoruz. Direkli Kaya Cenovalılar döneminde burada bir gözetleme kulesiymiş aslında. Burası küçük liman bölgesinde. Şu anda bir de diğer tarafta büyük liman bulunuyor. Bizim pansiyonumuz buraya çok yakın. Siz de geldiğinizde buradan direkt kalabilirsiniz.
Evet, hemen böyle yukarı doğru çıkacağız. Yakın sayılır yani.
Arkadaşlar Amasra'da akşam saatleri olmak üzere biz şimdi yemeğe ineceğiz. Demin bir otele geldik, 1-2 saat dinlendik. Arkamda hemen Direkli Kaya'yı görüyorsunuz. Gerçekten çok merkezi bir yerde bir otel arkadaşlar. Pek çok pansiyon var ama pansiyonunuzu seçmeden önce lütfen dikkat edin. Çünkü her pansiyonda bu kadar güzel bir manzara bulamayabilirsiniz. Şimdi Amasra'ya doğru inelim. Arkadaşlar efsane bir mekana geldik. Bu mekanın ismi Avzem'di sanırım değil mi? Öyle bir balıkçılıktı. Buraya bir yere yazarım çıkışta unutmazsam.
Evet, hatırlayamadım ben de.
Birazcık sıra bekledik burayı bulmak için, burayı tutmak için. Ama çok güzel bir saatte geldik.
Evet, güzel bir saatte denk geldik.
Tam gün batımına geldik.
Güzel bir masaya.
Direkli Kaya'yı da görüyoruz bir taraftan. İstersen hemen oturalım.
Biz mekana oturduk ama ne aldığımızı söylemedik galiba arkadaşlar size. Ben barbun aldım, Furkan da mezgit aldı. Böyle yarışardan bölüşür deneriz ikimiz de dedik. Ama bayıldık. O kadar söyleyeyim size. Gerçekten taptaze, çıtır çıtır balıklar.
Çıtır çıtır gidiyor, evet.
Her çeşit istediğinize göre balık var. Izgara tarzı isterseniz o tip balıklar da var. Böyle tavada yapılan balıklar da var. Ve şu salataya bayıldık.
Evet. Bu ne salatası?
Amasra salatası.
Amasra.
İçerisinde yok yok. Buraya gelirseniz mutlaka bu salatayı deneyin arkadaşlar. Ve bence bu mekan muazzam.
Helva aldık biz yemekten sonra. Balıklar çok güzeldi. Bayıldık. Helva da muhteşem. Instagram için demin denedik. Bu arada Instagram'da bizi takip etmiyorsanız lütfen takip etmeyi unutmayın. Hemen bismillah diyorum. Huzurlarınızda tekrar yiyorum. Bayıldım.